Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'nde Efeler Mahallesi'nin 500 metrekare arsa içerisinde en uygun fiyatlı villasını tanıtmaya geldim. Komple tadilat gördü burası. Birazdan anlatacağım. Çok güzel bir bahçemiz var. Yerden ısıtmamız var. Alt katlı odamız mevcut. 4+1 fiyatımız ne? Gerçekten fiyatı çok uygun. Bakın 300 metrekare, 400 metrekare arsa içerisindeki villalara istenilen fiyatı istiyoruz arkadaşlar. 22 milyon 500 bin TL takas teklifine de açık. Güzel bir bahçemiz var. 22 milyon 500 bin TL. Daha öncesinde burası aslında yeni bir yer. 7-8 yıllık yoktur değil mi? 6 yıllık civarında bir villa arkadaşlar. İki ayrı müstakil villa, iki ayrı parsel ama ortak bir havuz kullanıyorlardı galiba. Akrabaydı ya da arkadaştı. Sonradan burası satılınca ortaya bir duvar örüldü. Buranın havuzu yeni yapıldı. Elektrik altyapısı, su altyapısı komple değişti. Evde şu an eksik yok. Zaten birbirinden de farklı bir yapı şekline de kavuştu. Gayet güzel bir villa izleyeceksiniz. Eksiksiz bir villa izleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın 500 metrekare arsa içerisinde bu fiyatlara yer yok. Bu fiyatlara gerçekten yer bulunmuyor. Çünkü 500 metrekare arsa şu an burada bu bölgede ortalama 13 milyonla 16 milyon arasında değişiyor fiyatları cephesine göre. Ama burada arsa artı maliyet hesapladığınızda dahi bu rakamlara ulaşamıyorsunuz. Burada kelepir bir fiyata harika bir villa sahibi olacaksınız. 500 metrekare arsa içerisinde metrekareyi unutmayalım. Böyle güzel bir bar yapılmış buraya. Güzel olmuş değil mi? Şık bir barımız var. Harika olmuş. Tabii eksikler var. Eksikler nasıl eksikler? Ufak tefek işte bir temizlik falan yapılacak böyle dış bahçede. İçeride de ufak tefek elektrik eksikleri var. Onlar da tamamlanıp teslim edilecek. Çok güzel bir bar yapılmış arkadaşlar. Orada yine bir barbekü falan yerleştirebilirsiniz isterseniz. Burada mutfak tezgahı yapılmış ve çokça da priz var. Bak şurada yeteri kadar priz var. 6-8 tane priz var toplamda. Artı böyle bir bar yapılmış. Ahşaptan güzel olmuş. İstenirse kış bahçesi gibi de kullanılabilir. Peyzaj çalışması yeni yapıldı. Dediğim gibi havuz baştan aşağı yeni yapıldı arkadaşlar. Havuzda hiçbir eksiğimiz yok. Evde hiçbir eksiğimiz yok. Altyapı burada eksik değil. Yani kanalizasyon altyapısından tutun da elektrik kablolarının yerin altına alınmasına kadar her şey yapılmış. Yan tarafta da böyle çakıl taşlarıyla kaplanmış bir bahçe alanımız var. Hemen şöyle havuzu bir gösterelim. Havuz çok geniş. Artı burada şezlong koyabileceğimiz bir alan var. İstenirse burayı da kapatıp çocuk havuzu olarak kullanabilirsiniz. Ön taraftaki bak bu güneş kırıcılar falan çok yakışmış. Özellikle şuradan bahçe mükemmel gözüküyor. Duvarların üstü olabildiği kadar yükseltildi ki daha izole bir eve sahip olun diye ve çok da güzel güneş alıyor bu arada. Üst taraftan deniz de görüyor. Buradan otelleri dahi görebiliyorum. İmbat sahilinin oradaki otelleri. Çok güzel bir havuz, harika bir bahçe alanımız var. Bahçe peyzajı da çok güzel olmamış mı? Değil mi? Harika olmuş. Bak duvarın üstündeki perforjeler falan harika duruyor. Yan tarafta da böyle çakıl taşlarıyla bir bahçe alanı yapılmış. Ön tarafta zaten yeşil alanımız var. Burada klima tesisatları falan her şey hazır. Eksiği de yok bu villanın. Hemen taşınabileceğiniz güzel bir villa. Yine Bu şekilde bir arka bahçemiz var. Yaya girişimiz ve araç girişimiz farklı kapılardan otomatik bir açılır kapanır giriş kapımız mevcut. İstenirse üstünde kapattırabilirsiniz yan taraf gibi. Ama bu şekilde daha güzel kullanılır diye düşünüyorum. Şöyle yanı da göstereyim, sonrasında içeriye girelim. Bak gölge taraflar soğuk, güneş tarafları çok sıcak değil mi? Bugün gerçekten acayip bir soğuk var. Burada da iki tane depomuz var arkadaşlar. Bunlara bakmayacağız. Zaten geldiğinizde detaylı gezeriz burayı. Güvenlik kamera sistemleri, alarm sistemleri, her şey bu evde hazır. Baştan aşağıya da her şey değişti. Onu da söyleyelim. Neden değişti? Şimdi burayı alan kişi dedi ki havuzu yaptırırken bir girelim her şeyi yaptıralım dedi. Madem bu kadar masraf ediyoruz, içeride de dedi değiştirebileceğimiz ne varsa değiştirelim diye düşündüler ve değiştirdiler arkadaşlar. Gerçekten güzel bir villa haline geldi. Girişte harika bir koridorumuz var. Koridora birazdan bakacağız detaylı bir şekilde. Alt katta odamız da var. Hemen şöyle salon mutfak kısmına bir geçelim. Dev gibi bir salon mutfağa sahipsiniz. Tavan yüksekliğine bakar mısın? Muhteşem bir salon mutfak. Tabi salon mutfak böyle, mutfak diğer köşeye alınmış. Salon bu tarafta. Ortada da güzel bir geçiş alanı var. Kapı tam ortadan açıldığı için istenirse ada mutfakta yapılabilir. Çok güzel bir niş yapılmış. Televizyon ünite alanımız burada arkadaşlar. Fiyatımız 22 milyon 500 bin TL. LED spot aydınlatmalarımız var. Panjur sistemi mevcut. Yerden ısıtma da bu evde var arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şu şekilde bir raf yapılmış. Bak burada da LED aydınlatmalar var. Tabi akşam çok daha güzel gözükür bunlar. Şimdi gösteremiyoruz güneşli bir havada ama akşam muhteşem gözükür. Şuradan komple led diğer tarafa kadar gidiyor. Gelelim mutfak kısmına. Şimdi mutfak dolapları da değişti burada. Bakın her şeyi değiştirdiler. Elektrik su altyapısına kadar her şey değişti arkadaşlar burada. Çok şık bir mutfak yapıldı. Yine led aydınlatmalarla ve füme camlarla dolu bir mutfak. Bir ada mutfak ya da güzel bir yemek masası buraya rahatlıkla sığdırılabilir. Buradan da yine dışarıya rahat rahat çıkabiliyoruz. Hatta dışarıda kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz. Ev güzel olmuş ama gerçekten çok şık. Dolapların rengi de çok güzel. Tabii böyle bir tadilata girince tabii hızlarını da alamadılar. Düşündükleri rakamdan da çok daha yüksek maliyetler çıktı. Ama her şeyi de bitirdiler. Tertemiz teslim etmiş olacaklar. 500 metrekare arsa içerisinde. Gelin arsa fiyatlarına bakın. Dönün arkadaşlar, evleri gezin. Emsal evleri gezin. Sonra gidin 300 metrekare arsa içerisindeki villalara bakın ve gelin buraya alın kesinlikle. Çünkü burası hepsinden çok daha uygun fiyatlı ve çok daha geniş. Gelelim alt kattaki odaya. Şimdi kocaman bir oda. Dev gibi bir oda. Şimdi araç park yerinin üstünü kapatırsanız bu oda karanlık olur.
Bu yüzden kapatmayın diyorum ama belki bodrum beziyle falan kapatabilirsiniz yanları kapatmadan. Geniş bir odamız var burada. Yine sol taraf bu şekilde bir raf ve dolap yapılmış. Yatak başlığı bu kısma gelecek. Burada eksikler var işte. Bak daha bunların poşetleri falan çıkmadı. Temizliği yapılmadı. Bunlar yapılacak. Ufak tefek elektrik eksikleri var. Onlar da takılacak ve bitecek. Aslında genel olarak evde hiçbir sıkıntı yok. 6 yıllık diye biliyorum ben bu villaları arkadaşlar. İki tane yan yana yapıldı bunlar. Aslında akraba ya da arkadaş olması lazım. Tam detayını da bilmiyorum. Ortak bir havuz yaptırdılar. Kendileri kullanıyordu. Sonra burası satmaya karar verince ortadan tekrar bir duvar örüldü ve buranın havuzu falan yeniden yapıldı. Şimdi bunun karşısında bir banyo lavabomuz var. Hemen hızlıca oraya da bakalım. Çok geniş bir banyo lavabo. Duşakabin buraya gelecek. Yerden ısıtmanın devamı zaten burada mevcut. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için burada da yerimiz var. İsterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Lavabo kısmı falan geniş bak, değil mi? Nevark'ın muslukları kullanılmış. Gayet güzel. Şık bir dolap. Tavana kadar seramikler devam etmiş. O da güzel duruyor. Gelelim şimdi koridor kısmına. Bak burası çok güzel oldu. Girişte böyle led aydınlatmalar bıraktılar. Amber ışığında harika duruyor. Özellikle akşamları çok daha güzel duruyor. Yine sağ tarafta şık bir vestiyer alanımız tavana kadar devam ediyor. Hem de oturma yerimiz de var. Şimdi girişte şöyle bir kapımız var. Burası da arkadaşlar alarm sisteminin ya da diğer işte sistemlerin buluştuğu bir yer. Ya burayı da küçük bir depo olarak, ev içi depo olarak kullanabilirsiniz. Burada da raflar yapmışlar merdiven altının kısmına. Gayet güzel. Merdivenler de güzel. Öyle çok dik merdivenler de değil. Bazen böyle sıfır evler yapıyorlar. Kocaman merdivenler ama geçiş alanları çok dar oluyor. Burada çok daha geniş geçiş alanlarına sahip olacaksınız. Şimdi gelelim üst kata. Şu merdiven boşluğunu gösterelim. Koridorun sonuna kadar gidelim. 3 tane oda gezeceğiz. Bir geniş teras gezeceğiz bak. Bu çok avantajlı bir durum. Gayet güzel, şık bir merdiven boşluğumuz var. Ve bağımsız bir, aslında bağımsız derken koridordan çıkabileceğiniz bir terasa sahipsiniz burada. Bakın şu terası bir gösterelim. Sağ sol komşuların tamamı buraya arkadaşlar böyle bir kış bahçesi gibi yapmış. Yani camla tamamen kapatmış. Şurası zaten bildiğiniz gibi Efeler Mahallesi'ndeki otel. Şurası cadde. Bakın şurası cadde. Şurada arsalar var. Bunlar yapılacak ama bizim yanlarımız tamamen dolmuş vaziyette. Hemen şu karşıda kolej var. Diğer tarafta mesela şuradaki evler 35-40 milyonlar istenilen evler burada. Yine klima tesisatları yukarıya toplandı. Buraya değil, bunun yan tarafına çok daha güzel oldu. Burayı da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben olsam mesela burayı çamaşır odası yapardım. Camlarla kapatır çamaşır odası yapardım. Ya da oyun salonu gibi bir alan yapardım. Şimdi genel kullanım banyo lavabomuz ve 3 tane odamız var. Odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Hemen şöyle genel kullanım banyo lavaboya bir bakalım.
Güzel bir banyo lavabomuz var. Gerçekten şık. Her şey yeni değişti bu arada. Klozetler, lavabolar, her şey burada komple değişti. Duş musluklarına kadar değiştirdiler. Geniş güzel bir duş alanımız var. Yerden ısıtmanın tesisatı da burada. Gayet şık. Güzel, tertemiz. Hemen şöyle odaları çapraz çapraz geçelim. Burada güzel bir odamız var. Zemin laminat görünümlü seramik. Neden? Yerden ısıtma var aşağıda çünkü. Gayet de güzel. Her pencerede yine alarm sistemi mevcut. Panjur sistemi mevcut ve tavan yüksekliği gerçekten çok iyi. Çok güzel bir tavan yüksekliğimiz var. Klima tesisatları da zaten evde mevcut diye söylemiştik. Devam edelim, yan odaya bakalım. Şimdi burada da güzel bir odamız var. Şık bir odamız var. Değil mi? Harika bir oda. Bak yatağı böyle koyacağız. Sol tarafa bir gömme dolap. Kesinlikle muhteşem olur. Artı bir balkonumuz var. Bu balkona son odadan da çıkabiliyoruz. Oradan çıkarız. Daha rahat bakarız. Şu aplikler falan yanıyor mu? Dün çekecektik biz bunları ama dün çekimini yapamadık. Bak yanıyor burada. Neden? Çünkü bu elektrik sıkıntıları vardı. Onları hallediyorlardı. Yine bugün de bitmedi aslında. Yarın bitecek. Ama dedik ki biz gidelim, hava da güzelken tanıtalım. Soğuk bir hava ama güzel bir hava. Güneşli bir hava. Tavan yüksekliği gerçekten çok iyi. Şimdi balkona da çıkarız. Balkondan da bakarız zaten. Gelelim ana yatak odasına. Girdiğimizde hemen karşıda bir koridor kısmı. Ufak bir koridorumuz var. Sonrasında da bir banyo, lavabomuz var. Gayet güzel. Şık, tertemiz bir duş alanımız mevcut. Geniş, kullanışlı. Bak dolapların kapaklarını falan şöyle bir gösterelim. Hepsi yeni değişti. Tamamen kapılara kadar değişti. Onu da söylemiş olalım. Her şey şu an yerli yerinde ve sizi bekliyor. Gelelim yatak koyacağımız kısma. Kocaman bir cam kullanılmış burada. Çok güzel olmamış mı? Şu cam olayına bayıldım ben. Özellikle bak zaten karşıdan bizi görecek kimse yok ama yine bir güneşlik kullanırsınız. İçeri net gözükmez. Kocaman bir cam olması arkadaşlar evin çok daha güzel gün ışığı almasını sağlamış ve çok daha aydınlık gözüküyor ev. Yani işte ledler o yüzden belli olmuyor. Aslında biraz karanlık olsa ledler ve spotlar çok daha kendini gösterecek ama evin güneş alması bence ledin göstermemesinden çok daha iyi. Ev güneş almalı. Kesinlikle almalı. Özellikle kış aylarında çocuklar falan varsa evde kesinlikle güneş almalı. Bak burada Fransız tarzı balkonlar yapıldı. Böyle baktığımızda karşıda yine ufak da olsa bir deniz manzaramız var. Bölgedeki fiyatları şimdi anlatacağım ben size, söyleyeceğim fiyatları arkadaşlar. Genel olarak fiyatlardan da bahsedeceğiz. Gelelim balkona. Gayet güzel bir balkonumuz var. Geniş bir balkonumuz var. Şu bahçe alanı tamamen bize ait. Etrafımızda da sağımızda solumuzda önümüzde 500 metrekare arsa içerisindeki villalar mevcut. Hemen karşıda 300 metreler var arkadaşlar. Onların fiyatları da dediğim gibi bakın burada 300 metreler ortalama 20 milyondan başlıyor değil mi?
Güzel, eli yüzü düzgün bir ev almaya kalkarsanız 20 milyondan başlıyor ve 25-26 milyonlara kadar çıkıyor. 500 metreler de burada arkadaşlar, bakın bu villadan sonra 22 milyon 500'den başlıyor. Sonrasında kaç liraya çıkıyor? 29 milyon, 26 milyon 750 bin lira, işte 30 milyon, 32 milyon, 36 milyona kadar, hatta 40 milyona kadar gidiyor fiyatlar. Onlar da 500 metre içinde, bunlar da 500 metre içinde. Siz burada çok karlı bir alışveriş yapacaksınız. Dediğim gibi pazarlığımız da mevcut. Ufak tefek takas tekliflerine de açık. Çok da laf uzatmayalım. Güzel bir tanıtım oldu. Olmadı buranın bir de akşam tanıtımını yaparız ama bence o zamana kadar satılır diye düşünüyorum. Her odada yine geniş pencereler kullanılmış ve panjur sistemi mevcut. Ve peyzaj çalışması yeni yapıldı. Altyapıda herhangi bir sıkıntımız yok. Ufak tefek istekler olursa da onları yine karşılarlar, yaparlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.